Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Önemli bir gelişme aktaralım. Ülkemiz tarafından bugün itibariyle Navtex'in yayınlandığını görmekteyiz. Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na doğru sürüklenen mayınlarla ilgili haber aktarmıştık. Bu kapsamda ülkemiz tarafından Navtex'in yayınlandığı belirtiliyor. Samsun Navtex istasyonu bölgede yetkili istasyon tarafından Navtex yayınlanıyor. Haberle ilgili şunu söyleyelim. Rusya'dan Türkiye'ye mayın uyarısı gelmişti. Rusya, Ukrayna'nın Rus donanmasının limanlara yaklaşmaması için yerleştirdiği dört yüz yirmi mayının boğazlara doğru geleceği uyarısını yapmıştı. Bu kapsamda ülkemiz tarafından da denizcilere uyarı yayınlanıyor. Samsun'da yetkili Navtex istasyonu tarafından duyuru yapıldı. Sıkıntılı bir gelişmeden bahsediyoruz. Ukrayna tarafından da resmi açıklama yapıldı. Ukrayna, Rusya'nın mayınları kendisinin yerleştirdiğini ve suçu Ukrayna'ya atmaya çalıştığını duyuruyor. Ukrayna'da yetkili Andrei Klimenko, Rus ordusunun İstanbul Boğazı'ndan Odessa'ya kadar denizi mayınladığını iddia ediyor. Fırtına nedeniyle mayınların İstanbul'a sürüklendiği bildirildi haberi de Rusya Araştırma Enstitüsü tarafından servis ediliyor. Aslında Rusya mayınlar nedeniyle kaç gündür Odessa'ya çıkarma operasyonu düzenleyemiyor. Dolayısıyla Ruslar tarafından yerleştirilme olasılığı düşük gözükse de bu şekilde iki taraftan da birbirini suçlayan açıklamalar gelmiş. Rusya, Ukrayna birbirini yerken olan yine bize oluyor. Burada belki de kasıtlı, belki de Ukrayna aceleyle mayınları yerleştirdiği için bu şekilde bir gelişme yaşanıyor. Dediğimiz gibi umarız herhangi bir sıkıntı olmaz ve Türkiye kıyılarına doğru bu mayınlar gelmez. Yine tabii ki de mayın avlama gemilerimiz var ama yine de bu gemiler illa mayınlı bölgeyi bulabilecek diye bir şey de yok. Yine dostlar, Çeçen işgalcilerin ek birliklerinin Mariupol'a geldiği belirtiliyor. Mariupol kuşatılmıştı. Bu kapsamda Çeçenya'dan, Grozny'den çok sayıda terörist de buraya geldi. Yine Rusya'da market rafları boşalmaya devam ediyor. Özellikle şekere ihtiyaç var. Rusya pazarına açılacak Türk firmalarının kazançlı çıkması beklenirken bazılarının da yaptırımdan çekinebileceği düşünülüyor. Yine Melitopol sakinleri gönüllü olarak Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetlerine teslim olmaya devam ediyor şeklinde iddialar var. Tabii ki de gönüllü mü yoksa zorla mı bunu bilemeyiz fakat haber bu şekilde servis ediliyor. Bu arada dostlar, canlı harita üzerinde Karadeniz'de sürüklenen mayınlarla ilgili tam olarak bu noktada Navtex uyarısının yapıldığı belirtiliyor. Bu haber önemli bir gelişme. Yine Rusların dostlar bir bölgede yirmiden fazla Ukraynalı aktivisti kaçırdığı haberi de servis edilmiş. Rusya'da da sık sık gösterilerin yapıldığını hatırlatalım. Yine üç bölgede, daha doğrusu dört bölgede yaklaşık yedi yüz sivil bugün otobüslerle tahliye ediliyor. Yine Harkov'da çok namlu roket atar saldırısının şu noktada gerçekleştiği de not düşülmüş. Yine Kramatorsk'ta kırmızı alarm.
Yine bir bölgede yıkılan köprüyü görmektesiniz. Çok sayıda gelişme aktarılıyor. Önemli olan ülkemizi ilgilendiren kısmı daha çok beş dakika önce, on sekiz dakika önce, yirmi bir dakika önce, yirmi beş dakika önce hemen hemen her yerde sirenlerin çaldığını görmekteyiz. Şu bölge hala alınamadı. Dediğimiz gibi Ruslar bu bölgeyi aldığı takdirdeki o kadar küçük bir bölge ki Mariupol kenti de tamamen Rusya'nın kontrolüne geçmiş olacak. Böylelikle Rusya yirmi üçüncü gününe doğru bu bölgeyi tamamen ele geçirmiş olacak. Nispeten yavaş ilerlese de Ukrayna topraklarının büyük olduğunu da unutmamak gerekiyor. Böylelikle Rusya baktığımızda Dnieper Nehri'ni hem kuzeyden hem de güneyden aslında işgal etmeye hazırlanıyor. Zaten Zaporojye nükleer santrali daha öncesinde hedef alınmış ve Rus ordusu buraya gelse de geri çekilmişti. Muhtemelen Rus ordusu buraya tekrardan ilerleyecektir. Şu bölgelerde de Rusların toplanma alanlarının olduğunu söyleyelim. Bu bölgede de Rus varlığı dikkat çekiyor. Yine Doğu bölgesi, yine benzer şekilde kuzeyden de Belarus civarından Rus ordusu işgali hızlandırmış durumda. Evet dostlar, son haberler bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.